Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Conquerors'a girmeye çalışıyorum. Böyle bir tane Mısır, Mısır serimize girmeye çalışıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Benim Mısır serim bozuldu. Girmeye tıkladığımda böyle oluyor. Tekrar buraya atıyor değil mi? Şimdi ben tekrar gir tıklıyorum. Tekrar giriyorum. Bak şimdi. Bakın gördüğünüz gibi beni bambaşka saçma sapan bir devlet atıyor. Ve oyun oynanmıyor. Bakın oyun oynanmıyor. Bakın oyunda direkt beni buraya atıyor. O yüzden bizim ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? Ben burada Mısır serisine şöyle devam edeyim diyorum. İttifaklarımız... Ne oluyor lan? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir şey ayarlamaya girdiğimde belki de yaparım ben belki ya. Yapacağım bugün yapacağım. Mısır niye yok oğlum? Kerem abi oyuna ne yaptın? Oyun benden ne buldu be arkadaş? Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun içine edilmiş bir şekilde duruyor oyun. Ben nasıl devam edeceğim oğlum bu seriye ya? Aha. Ama müttefikler ne alaka ya? Şunları bir sil. Belki yapacağız, dur bakayım. Belki yaparız. Hadi. Türkiye'ye bakalım bir Türkiye. Türkiye varsa tamamdır. Türkiye yok. Evet arkadaşlar, oyun böyle oluyor gördüğünüz gibi. Çok Hadi tamam. Play diyelim bakalım ne olacak. Evet. Oyun bana Mısır oynatmıyor arkadaşlar. Abi her devletle oynarsın da Mısır'la niye oynayamıyorum ben ya? Arkadaşlar bu oyun bozuk mu ya? Arkadaşlar Kerem abi oyunun içine... Oğlum oyunun oynanacak yeri kalmamış ya. Ben niye oynayamıyorum abi bu oyunu ya? Brezilya'yı deneyelim bak. Brezilya kesin girer. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem abi oyunun, anladınız siz. Kerem abi oyunun içini etmiş. Oyun oynanmıyor. Kerem abi oyunun içine kadar etmiş. Oyun. Oğlum oyunun zevki kalmamış lan. Oğlum harbiden oynayamıyorum oyunda. Harbiden bir bok yapamıyorum. Bir bok yapamıyorum oyunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyun böyle oluyor. Ama şimdi dur. Ben şimdi Chosfa'ya girersem, bir tane daha senaryo açarsam ne oluyor bakalım. Ona göre bir daha bir şey serisi yaparız. Atalım bir tane ülke, Türkiye olsun. Açıyor. Bir de Chosfa'yı test edeceğim. Bakalım ne yapmış Chosfa'yı. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kerem abi ben senin yapacağın oyunun. Kerem abiye bir daha oyun yaptıranın. Yaptırmayın bir daha Kerem abi. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kanka ne oldu? Ben adamları sa- Kerem abi senin yapacağın oyunun ben var ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kerem abiye uyup da iki nokta sıfırı indirmeyin. İndirmeyin. E ben indirdim, olanlar böyle. Oğlum bir nokta beş nokta bir oynayın, daha, daha iyi olur. Conquerors bir nokta beş nokta bir oynayın, daha iyi olur bence. Sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Ee, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.